Şol gökleri kaldıranın, ol deyince olduranın 99 adıyla. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10 tl ile bir gün geçireceğim. Çok zor olacak. Ben <laughs> öyle düşünüyorum. Çünkü ben 10 tl ile bir günü hiç denemedim. Bir de ben İzmir'de yaşıyorum. Burada fiyatları hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Doğru düzgün hiç gezmedim. Bir de ben bu galiba Mardin'e en son 2 yıl önce falan gelmiştim herhalde. Öyle hatırlıyorum. En son o videodan sonra 2 yıl önce falan geldim. O zaman bu nereye gideceklerimizi 10 tl ile bir günü yapalım. Evet arkadaşlar, ilk önce 10 TL'mi su almakla başlayacağım. O bakalım neler varmış. Gel gel. Gel video gel. Arkadaşlar şu an benim çok üzücü bir şey oldu. Su 3 lira tuttu. Böyle bir şey olabilir mi ya? 3 lira ne demek ya? Vallahi kızdım artık ya. Allah ya. Gidelim hadi ya. Arkadaşlar şimdi bir tane markete gireceğiz. Seç market herhalde adı. Bilmiyorum tam. Market hiç bilmiyorum. Bir tane dondurma alacağız. Kaç lira tutacağını hiç bilmiyorum. İzmir'de 2 lira falandır ama şimdi gireceğiz. Sonra size devamını göstereceğim. Arkadaşlar dondurmamızı aldık. Güzel de yedik. Yani ben yedim aslında. Sonra güzel dondurma. 3 lira tuttu. O benim yine zoruma gitti. O zaman yine başka nerede paralarımı alacağımızı bulalım. Bir de güneş çok vuruyor. Hemen gidelim. Arkadaşlar şimdi iki tane şey aldım. İkisi 3 lira tuttu. Açık açık söyleyeyim. Çok üzüldüm yani. Çok çok üzüldüm. Dondurma 3 lira tutmuş. Ben 1 lira dedim. Ben 1 lira dedim. Çok özür dilerim sizden. Şimdi birazdan bilmiyorum nereye gideceğiz. Hiç bilmiyorum Kızıltepe'yi, Mardin mi, neresi bilmiyorum burayı da. Bir tane markete gireriz herhalde. Oradan da bir şey alırız. 2 liraya mı 3 liraya mı ne alırsak alırız. Sonrasında devam ederiz. O zaman nereye gidiyorsak oraya <laughs> gidelim. Arkadaşlar Kızıltepe'nin insanları inanılmaz sıcak. Böyle ne bileyim ben çok iyi insanlar. Ama bir de bu arada tatil için nereye gitmeliyim diyorsanız net ya Mardin ya da Kızıltepe. Çok güzel. Bir de insanlar hepsi yardım ediyor. Az önce düştüm. Çok kötü düştüm. Ay, insanlar baktı bana geldi. O yüzden onlara çok çok teşekkür ediyorum. Eğer bunu izliyorlarsa. Buradan izlemiyorlardır ama onları buradan öpüyorum. O zaman 10 TL'yi daha nerede harcayacağımızı bulalım.
Arkadaşlar şimdi ben BİM'e girdim. BİM'de çekim yasakmış, onu bilmiyordum. O yüzden ben bunu aldım bu arada. Bunu aldım. Tam gösteremiyorum, bilmiyorum. Görünüyor olur galiba, aynen. Bunu aldım, bilmiyorum. Bunu aldım. Yani ne bileyim, bilmiyorum. Herhalde bu arada 25 kuruşum kaldı. Evet arkadaşlar, <laughs> ben size nasıl diyeyim, 10 TL bu kadar hızlı harcanabilir. Hatta şu videoyu şunun için de izleyebilirsiniz. 10 TL nasıl hızlı harcanabilir? <laughs> Sonrasında şimdi neler aldığımı anlatacağım size. Önce bir su aldım 3 lira, bir tık pahalıydı. Sonrasında 3 liraya dondurma aldım. Sonra 3,5, 3,40, 3,50 civarlarında bir tane gofret aldım. Sonrasında 25 kuruş kaldı. 25 kuruş da bir kuzenime verdim. Sonra ne diyeyim yani <laughs> ne bileyim, çok hızlı harcadım ya. Ne bileyim, böyle zoruma gitti. <laughs> Affedersiniz yani, zoruma gitti tam. Neyse, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Video gel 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 gel. Bay bay.